Merhaba, ben bilgisayar programcılığı 2. sınıf öğrencisiyim. Kırklareli Üniversitesi'nde okuyorum. Bugün çalıştırma ekranımızın videosunu çekeceğiz. İlk önce öğrenci numaramızı girelim. 11 diyelim. Öğrenci adı Yakup, soyadı Maskan diyelim. Ders adı biyoloji olsun. Ödevin konusu hücre olsun. Durumu diyelim. Teslim edildi yapalım. Ekle diyelim. Tamam. Şimdi öğrenci numarası bu sefer 12 yapayım. Öğrencinin adı Hüseyin olsun. Soy ismi de Masyan olsun. Ders adı matematik olsun. Konusu logaritma olsun. Durumu ise geç teslim diyelim. Ekleyelim. Başka bir tane girelim. 13 diyelim, öğrenci Hasan olsun. Soy ismi de Maskan olsun. Ders adı Türkçe olsun. Ödevin konusu dil bilgisi olsun. Durumu teslim edilmedi olsun. Ekleyelim. Tamam diyelim. Güncellemek istediklerimiz kayıt güncelliyorum. Bu şekilde. Silmek istediğime de tıklayıp siliyorum. Tümünü listelediğimde hepsi burada. Öğrenci no ile ara. 11 diyelim. Ara diyelim. Çıktı. 12 diyelim. Arayalım. Hüseyin çıktı. Filtreleri temizleyelim. Derse göre yapalım. Matematik diyelim. Hüseyin çıktı. Şeyi sildiğimden dolayı geciken bir ödev yapayım. 13 diyeyim. <coughs> Öğrenci adı Murat olsun. Soy ismi de Maskan olsun. Dersin adı tarih olsun. Ödevin konusu Osmanlı olsun. Durumu verildi ama teslim edilmedi. Ekleyelim. Tamam diyelim. Geciken ödevlere de bastığımızda zaten gözüküyor. Filtreleri temizlediğimizde de hepsi sorunsuz çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.